İstanbul'da 1960'ların başında açılmış Arena Tiyatrosu diye bir tiyatro var. Yine o zamanın 1960'lar aslında altın dönem diye geçiyor. Tabii çok farklı politik detaylara girersek çok değişken bir dönem. Den sonraki dönem olduğu için biraz böyle enteresan bir yıl. Özel tiyatroların böyle çıt çıt açılmaya, pıtı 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 açılmaya başladığı bir dönem ama orada da mesela Arena Tiyatrosu bir iş hanının en üst katında açılıyor.
Hmm.
Böyle hani bir salonları var, şeyi var. Dönüştürmüşler. Yani bugünkü alternatif tiyatrolar ne kovaladıysa ya da 2000'lerin başında mesela Beyoğlu'nda alternatif tiyatrolar böyle işte ikinci kat vardı mesela bir apartmanın ikinci katında diye. Mesela Kumbaracı hala o zamandan kaldı yani. Onlar da mesela bir apartman dairesidir.
Hı.
Böyle işte Garaj İstanbul vardı. Bir otopark, eski bir otoparkı tiyatroya çevirmişlerdi falan.
Hı.
Yani bu tip bir sürü alternatif mekan görüyorduk. 60'larda da öyleymiş. Bu adamlar açmışlar ve çok önemli isimler de çıkmış oradan. Yani Ankara'ya gelip yine Ast'ın kuruluşunda falan da yer almış kişiler de var. Genco Bey mesela orada da bir süre çalışmış, sonra oradan kazandığı deneyimle Dostlar Tiyatrosu'nun aktarım yapıyor. Kendisi zaten kuruyor orayı gibi gibi. Şey çıktı karşıma, anket yapmışlar. Ya bu oyunu nereden duydunuz da geldiniz? İstanbul'un neresinden geliyorsunuz? İşte ne tür oyunlar seviyorsunuz? Biz ne tür oyunlar oynasak gelirsiniz? İşte hangi saatte oynamamız sizin için daha iyi olur?
Hı.
İşte salonu havalandırmasını sevdiniz mi? Bilmem ne. Böyle 8-10 soruluk anket yapmışlar. Ve elle, yani o zaman bir de şey de yok, öyle bir teknoloji de yok. Bayağı hani oyundan sonra dağıtıyorsun, elle dolduruyorlar, veriyorlar. Ya bak, o zamandan belirli hani bir şeyleri kırmış, yapmış dediğimiz önemli tiyatrocuların içinde olduğu tiyatrolarda bu varmış.
Hı.
Ha, hepsi yapmıyordu belki. Arena tiyatrosu yine nadir kalan örneklerdendi belki ama bu zihniyeti düşünen tiyatrocularımız olmuş, tiyatro insanları olmuş. Ya bugün baktığımda ben kimsenin bir şey tuttuğunu görmeyince üzülüyorum. Çünkü biraz artık günümüzde artık sosyal medya var, o var, bu var. Çok farklı bir rekabet alanı var. Ya da çok farklı işbirliklerinin oluşması gereken alanlar var ama bunları ölçümlemek lazım. Çünkü çok kalabalıklaştı şehirler, herkesin ilgi alanları çok dağıldı. Politika etkiliyor, ekonomi etkiliyor, ay etkiliyor, bu etkiliyor. Şehrin hangi noktasında ne tür bir işi hangi saat yaptığını etkiliyor. Herhangi bir tanıtım, mesela içerik çıkacaksın post, hangi günün hangi saati bu tür bir içeriği çıkacaksın etkili. Şimdi her şey veriler üzerinden ilerlerken biz sanat dünyasında bir sürü dertten bahsediyoruz. Bir sürü işte ya bu sıkıntılı, şu sıkıntılı, böyle olsa daha iyi olur diyoruz. Fakat dönüp mesela ben şeyi soruyorum, işte kültür politikası çalışırken de bizim en büyük sıkıntı yaşadığımız şey oydu Türkiye'de. Ya birçok şeyin verisi yok.